Rusya'dan getirttim. Rus malı. Evde kendim birleştirdim. dört tane lityum pil aldım. Bunların ömrü beş yıl. Bir şarjla üç ay gidiyor. Bitmiyor kolay kolay.
Tamamen amatör.
Ha, tamamen amatör.
Ama profesyonel gibi çalışıyor.
Ama altı yedi bin liralık dedektörlerle hemen hemen açtım işte yani. Birçok dedektör altını görmüyor.
Şu tarafa doğru gitsene. Az önce orada.
Birçok dedektör altını görmezken iki gramlık bir altın yüzüğü yirmi beş otuz santimden rahatça alıyor. Tabii bunun miktarı büyürse daha da derinden alır.
Şurada az önce biraz daha o tarafa git. Ben videoyu başlatmadan önce şey yaptım biliyor musun? Heh, orada bir yerde. Orada bir yerde. Bir daha tut bakayım. Ver bana istersen abi dedektörü.
Tut abi sen. Bir daha bak. Öyle. Derinde.
İyi sivrisinek var ama ha.
Hı hı.
Bir daha bakayım abi dur. Şurada. Şu bölgede.
Şunu alabilir miyim? Bir daha tut.
Bu alüminyum folyo.
Tekrar.
Şurada şurada.
Tekrar. Tekrar tut.
Şurada. Dur bir dakika abi. Şurada.
Tekrar tutalım.
Şurada şu bölgede.
Ya derindeymiş.
Sertleşmiş ha. Su bayağı şey. Gene kola, kola kapağı çıkmasın.
Vallahi bu kadar derinden de kısmet.
Geliyor. Daha var.
Daha var.
Bakayım mı?
Bak bakalım.
Daha derinde.
Ha. Bir sağ sol yapsana.
Şu bölgede abi. Biraz sağ tarafa, biraz sağ tarafa. Sağ tarafa abi biraz. Heh, oraya bir yere. Bir daha tutuyorum. Bakın bir dakika.
Evet. Bayağı derinmiş ya.
Yok o değil. Bak hele on santimi geçtik ha. yirmi.
on santim mi yirmi santime geçtin ya. on dediğin ne? Bir karış.
Yani yirmi santim olmuş. Tutayım mı? Burada abi, burada. Tekrar yapayım bakalım abi, dur bakayım.
Bak o derinde derinde, kenarda değil. Evet, yirmi beş santim otuz santim. Devam.
Devam.
Toprak sertleşti kum.
Gel biraz sen tut, ben kazayım istersen biraz.
Kenarda olabilir mi diye şey yapıyorum.
Dur bakayım. Bir dakika.
Yine yanılmıyorsam yine beton çıkacak.
Tut abi sen. Şu kamerayı da şöyle tut. Buraya mı ötüydü? Ha burada bir şey var.
Evet.
Bu ne? Bu değil.
Yok.
Burada mı? Buraya getiriyor ya, buraya buraya. Burada yok.
Hem şurada var, hem orada var.
Şurada bir şey var. Bu değil.
Değil.
Sen buraya gel, buraya gel, oraya gitme. İlk başta biz burada aldık.
Tamam. Derine inebiliyor musun?
Gidiyor gidiyor.
İyi.
Hocam baksana.
Genişleterek git böyle. Kenarlardan alıyor olabilir.
Şimdi ayaklarımın kum dökeyim de.
Devam. Bu tarafta yok. Bu tarafta. Şöyle.
Bir daha yap bakayım.
Sana doğru.
Şöyle yap.
Bence kenarda olabilir o.
Getir hele. Buna getir.
Hayır. Bak orada yok.
Orada yok, aşağı indir.
Bak burada. Tabanda.
Evet, inşallah hazine çıkacak.
<laughs> İnşallah.
otuz santim oldu.
otuz santimden ne alır ki?
otuz santimden incecik bir yüzüğü, altın yüzüğü alır.
Yap bakayım. Yap bak.
Devam.
Çiviyi de almaz herhalde otuz santimden falan.
Çiviyi bir metreden de alır.
Oo, çivi çıkarsa şansımıza.
Abi kısmet. Ama altına demirden daha duyarlı.
Suya geliyor ha. Bir daha yap bakayım. Meşgul ol, telefon meşgul ol.
Uf, ne biçim arı gibi sokuyor sinekler ya.
Bir daha yap bakayım. Lan neymiş bu arkadaş? Boş ver, buraya gel, sen buraya gel.
Ya belki paradır ama şuradaki.
Sen şuraya bir bak da ondan sonra. Bak hala kaç santim önündeki.
Bak burada yok. Burada. Burada var. Burada var.
Bir kenarda olmasın burada.
Kenarda olma ihtimali yüksek. Burada sinekler çok pis arı gibi sokmaya başladı.
Şuraya gidelim. Yap bakayım. Yap bakayım.
Şimdi sırası mı?
Burada abi ya. Yap bakayım.
Abicim büyük bir şey var. Çok kuvvetli alıyor.
Yap bakayım. Yaklaştık.
Bak bir. Burada çıktım. İki. Dabanda dabandan geliyor. Yanda yok. Bak yanda yok. Burada da yok. Elini çek hele. Orada da yok. Burada. Dabanda.
Bir daha yap bakayım.
Bak bir şey çıkmamış, görüyor musun?
Hmm.
Bir şurada bir şey çıkmış. Dabanda devam.
Yap bakayım. Allah Allah.
Sen şunu şunu bir çıkart önce. Ne varsa orada.
Meşhur.
Alican. Demir mi?
Bilmiyorum ki.
Uf. Arı gibi sokuyor lan.
Biraz bakayım.
Sıfır. Yoruldum.
Al. Videoyu bitir istersen. Bakalım. Sen tut. Ne çıkacağını ben bulurum şimdi. Koy koy dedektörü.
Yok abi yok, bir dakika.
Abi bu ne ya?
Yok yok atma, dedektör üstüne atma. Kenara koy.
Üstünde gezdireceğim biliyor musun? Şuradakini bulsak ne olduğunu anlarız. Ya bu... Ya kardeş bu ne lan? Şimdi ilk çıkan parçadan belli eder biliyor musun?
Çek bakayım.
Taş var burada. Büyük bir şey var. Taş mı demir mi? Neyse. Bayağı büyük. Bence de bu.
Belli olmaz. Bak.
Çünkü hem buradan ötüyor hem buradan ötüyor. Yan yan tut bakayım dedektörü. O tarafa tut.
Bak burada yok. Burada var.
Burada yok.
Burada yok.
Bu çekiyor bu. Çıkar.
Etrafını aç abi. Bak buralarda hiçbir şey yok.
Bu şaka.
Gelin mi?
Üç altın mı? Bak hele. Na nagıt olmasın. beş kiloluk.
İnşallah.
<laughs> Onu da kaya şeklinde. Vallahi demire de benzemiyor ama buna ötüyor. He. Oo, batıyor elime. Allah abi. Nagıt olsun. Hayatımız değişir bak. Daha videoya devam ediyor mu?
Ee.
Çok uzatmayalım çok. on gigabayt şey ya. YouTube'a atacaksan çok iyi.
Bunu ötüyor abi, bunu ötüyor.
Evet bu işte. Şakamız yok. Vallahi arkadaş dört beş kiloluk on kiloluk bir şey. Ama demir. Ama